Herkese merhaba arkadaşlar. Size 16'daki hatayı göstereceğim. Şuraya 16 hata vardı. Ben onu atlattım. 17 yaptım. Şimdi bu hatayı düzelttim. Aşağıda da bir hata vardı 22'de. Onu da şey koymayı unutmuşum. Kapalı parantez. Şimdi size devrenin çalışıp çalışmadığına bakacağız. Lütfen kullanıcı adını giriniz. Kullanıcı adı benim 529 290 529 298 298 529 298. Şifremiz de 29 98 12 idi. 29 98, ya pardon, 529 298, şifremiz de 29 98 12. Giriş işlemi başarılı arkadaşlar. Yanlış girersem ben bunları yani yanlış girersem 2 3 4 5 6 tekrar kullanıcı adımızı istiyor. Sonra yine yanlış girersek yine tekrar kullanıcı adımızı istiyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.